Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ben Serhat. Arkadaşlarımızla bayağıdır yaptığımız bir şey var. Duyunca garipseyeceksiniz ama gerçekten güzel bir hissi var bunun. yirmi altı yaşım var ve evliyim. Eşimle ve arkadaş grubumuz ile hep beraber hemen hemen aynı yaştayız. Arkadaş grubumuz üç erkek üç kız şeklinde. Biz ve bir çift daha evli ama öbür çift evli değil. Neyse, önemli değil bunlar. Biz bu grupla her hafta sonu bir araya gelirdik ama bir kez gittiğimizde her şey çok daha farklı oldu. O gün biraz geç kalmıştık. Zili çalıp eve girince çiftlerin eş değiştirdiğini gördük ama normal görmedik. Yani anadan doğma öpüştüğünü gördük. Önce biz de bunu duyan sizler gibi şaşırsak da arkadaşlarımızın biri bunu ironi ve keyif için yaptıklarını ve bizim de onlara katılmamızı rica etti. Eşimle bakışıp konuştuktan sonra kabul ettik ve üç çift olarak eşlerimizi sırayla değiştirdik. En sevdiğim arkadaşımız da oradaydı. Hep gözüm vardı. Allah nasip etti çok şükür. Her çift evin farklı alanlarında keyif yapıyordu. Tabii ben de dahil. O günden sonra her hafta olmasa da bazen bunu yaptık. Gerçekten güzel bir değişiklik olduğunun kanaatindeyim. Çünkü hep aynı kişiyle olmak biraz yorucu oluyor. Zehirlenmiş bir arkadaşlıktan başka bir şey değil bu. Umarım yaptığınız şeyin ne kadar yanlış olduğunun farkına varırsınız. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz olsaydınız aynı şeyi yapar mıydınız? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa Instagram veya TikTok hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün ve kapatmak zorunda kalmayalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.